Görüyorlar bana dur Uzun dünyam yok soran olmayacak beni hiçbir zaman Bir cemre düşer benim gözyaşımla birleşir Bir selde kaybolur o verdiğim vakit Ben ömre bedel dedim attım içime özlemi Sen cellat oldun hayallerime hançerinle kör ettim. Bir anda kaybolan o hayallerimi düşündüm ve Kalemimi eşlik etti düştüğümde derdine ben Bir akşam üstü güçlü başka senle beraber ki biraz yavaş çıktığım bu yolda onunla tekrardan buluşacağız. Gönülde beslediğim bir sendin papatyam. izlediğim denizdim ve manzarandım her zaman. Mesafeler vardı ben de hesap edip geldim.